1. Kutsal metinlerdeki yeri, İbrani kutsal metinleri, Tanah, Eski Ahit, Saba Kraliçesi 1. Krallar 10, 1, 13 ve 2. Tarihler 9, 1, 12 bölümlerinde geçer. Bu anlatımlara göre Saba Kraliçesi, İsrail Kralı Süleyman'ın ününü duyunca onu ziyaret eder. Ziyaretin amacı Süleyman'ın bilgeliğini sınamak ve diplomatik ilişkiler kurmaktır. Kraliçe çok sayıda değerli armağanla Kudüs'e gelir ve Süleyman'ın bilgeliği karşısında büyük hayranlık duyar. Bu metin antik dönemde kadın hükümdarların uluslararası diplomasi çerçevesinde nasıl algılandığını göstermesi açısından önemlidir. Kur'an-ı Kerim, Saba Kraliçesi Kur'an'da Nem Suresi 22-44 ayetleri arasında geçer. Burada adı açıkça verilmez. Ancak İslami tefsirlerde genellikle Belkıs olarak anılır. Süleyman, kuş dili bilen bir peygamber olarak Hüdhüd kuşu vasıtasıyla Saba Kraliçesinden haberdar olur, kraliçeye bir mektup gönderir. Olayların sonunda Belkıs, Hazreti Süleyman'ın bilgeliğini ve Allah'ın kudretini kabul ederek Müslüman olur. Bu anlatı İslam düşüncesinde tevhid inancının yayılması ve peygamberlerin misyonu açısından önemlidir. 2. Tarihsel ve arkeolojik bulgular. Saba Krallığı'nın tarihsel varlığına dair en önemli kanıtlar Yemen'deki Marib şehri ve çevresindeki arkeolojik kazılardan elde edilmiştir. Milattan önce 8. Yüzyıldan itibaren yazılı Güney Arabistan alfabeleriyle yazılmış kitabeler Saba Krallığı'nın varlığına işaret etmektedir. Bu krallık ticaret yolları üzerinde yer almış, özellikle baharat, tütsü, özellikle mür ve frankincense gibi değerli ürünlerin üretimi ve dağıtımında önemli rol oynamıştır. Bununla birlikte Saba Kraliçesi'ne dair doğrudan bir tarihsel ya da arkeolojik kanıt bulunmamaktadır. Bu durum onun tarihsel kişilikten ziyade sembolik ve kültürel bir figür olarak görülmesine yol açmaktadır. 3. Edebi ve kültürel yansımalar. Saba Kraliçesi, Orta Çağ'dan itibaren hem İslam hem de Hristiyan kültürlerinde bilgelik, zarafet, liderlik ve mistik güç sembolü olarak edebiyata ve sanata konu olmuştur. Etiyopya efsanelerinde Saba Kraliçesi Makeda olarak bilinir ve Hz. Süleyman'dan bir çocuk sahibi olduğu Menelik Piri rivayet edilir. Bu anlatı Etiyopya'nın kraliyet soyunun kökenine ilişkin mitolojinin temelini oluşturur. Batı sanatında özellikle Rönesans döneminde Saba Kraliçesi'nin Süleyman'ı ziyareti sahnesi Batı'nın Doğu'yla karşılaşması bağlamında sembolik olarak resmedilmiştir. Modern feminizm açısından da Saba Kraliçesi kadın liderlik ve erkek egemen anlatılar içinde kadının yeri bakımından yeniden yorumlanan figürlerden biridir.